Ve sevgili Başak Burcu, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar. Şubat iki bin yirmi dört bakalım sevgili Başak Burçları için kartlar bize neler söyleyecek, ne gibi mesajlar verecek. Bütün güzel enerjimle karıştırdım ve ilk kartınızla başlıyorum. Kılıç Kralı, Kılıç İkilisi. Şimdi burada bir Şubat iki bin yirmi dörtte önemli bir karar vereceğiniz görülüyor sevgili Başaklar. Ve bu karar sizin e, geleceğinizi ciddi anlamda etkileyecek olan bir karar. Yani buradan sonra her şey e, eskisinden farklı olacak. Çünkü bu karar sizi bir adım atmaya itecek. Bu e, günlük hayatınızla ilgili olabilir, aşk hayatınızla ilgili olabilir, işinizle ilgili olabilir. O karar çok önemli. Ve şu anda zaten bu konuyu düşünmeye başlamışsınız. Bu konu şu anda aklınızda koskocaman bir soru işareti. Ve e, Joker kartı yeni bir dönemin önünüzde açılacağını söylüyor. Bu karar sizi o kadar güzel etkiliyor, o kadar doğru bir karar veriyorsunuz ki yeni ve güzel enerjili bir dönem önünüzde açılıyor. Hatta bir kafa karışıklığından da bu karar sayesinde kurtulacağınızdan bahsediyor. Bir şeyi geride bırakıyorsunuz. Olumsuz enerjili bir şeyi. Bu bir insan olabilir, bu bir yer olabilir, iş yeri olabilir. Ee, bir şekilde bu şey sizi aşağıya çeken bir şey. Enerjinizi tüketen bir şey ve e, onu geride bırakıyorsunuz. Bu kararla birlikte yolunuz açılıyor gözüküyor sevgili Başak Burcu. Devam edelim. Değnek onlusu, kılıç altılısı, araba kartı. Şimdi burada bir e, kişi var. Bu kişi adeta bir e, duygu çukurunun içerisine hapsolmuş gibi. Yani bu çukurun içinde o kadar karmaşık duygular var ki ne hissettiğini kendisi dahi bilmiyor. E, kendisi dahi bilmediği için tepkileri çok tutarsız, davranışları çok tutarsız. Şimdi bu kişi senin aklındaki bir kişi olabilir ya da senin e, ya da bu direkt sen olabilirsin. Yani duyguların e, birbirine karışmış. İyi olanlar da var, öfke de var, kızgınlık da var, güzel şeyler de var. Bunların hepsi birbirinin içerisinde ve Bir hamle yapacaksın ama ne yönde bu hamleyi yapman gerektiğini bilemiyorsun. Bazen e, kader seni ileriye atıyor, bazen geriye atıyor sanki. Bazen git diyor, bazen kal diyor ve bu ikilem e, seni çok yormuş gözüküyor sevgili Başak Burcu. Bunu çözecek olan bir şey, sana bu duygu çukurunu yaşatan kişi ile karşılıklı gelmek ve görüşmek. Ve bunun da olacağı söyleniyor. Bunun Şubat iki bin yirmi dörtte tamamlanacağı söyleniyor. Belki bir e, önemli bir yüz yüze görüşme yapacaksın. E, bu eğer aşk hayatınla ilgili bir konuysa. Ya da işinle ilgiliyse hani belki yöneticinle, çalışma arkadaşlarınla, e, bu sana bunu yaşatan her kim veya ne olay ise onunla e, bir konuşma yapacaksın ve bu konuşma, bu görüşme, bu toplantıdan sonra aslında sen rahatlamaya başlayacaksın diyor. Çünkü bu şekilde ilerlemeyecek. Bu şekilde seni üzüyor. E, seni aşağı çekiyor. Resmen o duyguların bataklığı gibi, çukuru gibi böyle e, içinde döndükçe dönüyorsun ve e, buradan bir çıkış olması lazım. Çıkış kapısının olması lazım. Bu Şubat ayında o konuşma, o görüşmeyle birlikte tamamlanacak diyor kartın mesajı. Peki devam edelim bakalım. Güneş kartı, Değnek Prensi. Şimdi burada en iyisini isteyen birisi var. Olmuşken en iyisi olsun diyor. Bu sizlerden biri. Ve e, aslında kendisine gelen teklifler de var. Yani sana böyle bir takım teklifler de geliyor. Önüne fırsatlar da çıkıyor ama tam istediğin gibi olmadığı için bunları e, eliyorsun. Belki aşk hayatında bunu yapıyorsun. Belki iş hayatında hani şu an bir arayış içindesin ama bir taraftan da hani öylesine bir şey istemiyorsun. İstesen var ama hani olmuşken en iyisi olsun diyorsun. Bu Şubat ayında e, bir, bir tane fırsat, bir görüşme, bir konuşma e, senin aklında güzel bir ışık yakacak. Yani senin istediğin gibi e, en iyisi olabilecek bir potansiyel taşıyor. Biraz zor, uğraşmalı ama diyeceksin ki sonuca değer. Yani e, kıpırdayacak, böyle elini oynatacak, adım atacak bir enerji buluyorsun kendinde. Ve bu enerji seni ileriye atıyor.
Bu enerji sana kendini iyi hissettiriyor. Yeniden ayağa kalkıp bir şeyler yapmaya e, seni motive ediyor. Belki hani iş arayışların var, bakıyorsun e, ya da bir takım işte görüşmeler yapıyorsun, çok istediğin gibi değil ama hani bu gerçekten güzel. Senin e, seni heyecanlandırıyor. Ya da hani e, tamam aşk olsun istiyorsun hayatında ama hani görüştüğün tipler de pek sana uygun değil ama bu kişi öyle değil, bu kişi farklı. Ee, böyle bir şey Şubat ayında e, bir görüşme, konuşma, buluşma, bir toplantı gerçekleşebilir sevgili Başak Burcu. Şimdi burada sana değer veren e, insanlar var. Bunlar annen, baban ya da e, yakınların, sevdiklerin olabilir. Senden yaşça büyük kişiler bunlar. Ve bu kişiler e, sana çok değer verdikleri için bazı şeyleri yapıyorlar. Fakat e, sen şu anda onlara karşı birazcık öfkelisin. Onlarla ilgili affedemediğin bir takım şeyler e, var. Aa, sanki evet senin iyiliğin için yapıyorlar ama e, seni de öfkelendiriyor onların yaptıkları ya da söyledikleri. E, burada sanki hani benim için artık bu kadar uğraşmayın diyeceksin gibi görünüyor. Yani beni tamam düşünüyorsunuz, teşekkür ederim ama bu kadar düşünmenize gerek yok gibi bir şey var. Çünkü e, burada senin kendi yoluna gittiğin, e, artık hani sana güvenebilecekleri, e, senin seçimlerin konusunda e, hani doğruyu yaptığını veya yanlış yapıyorsan bile e, hani bunun sorumluluğunu aldığını karşı tarafa, bu insanlara anlatacağını söylüyor. E, bunlar senden büyük insanlar, yani ebeveynler ya da yakınlar, tanıdıklar olabilir gibi gözüküyor sevgili Başak Burcu. Peki devam edelim. Şimdi mesaj kartlarınızdan çekeceğim. Ve şöyle yapacağız. E, aklınızdaki, kalbinizdeki sorulara odaklanmanızı isteyeceğim. Ve neyi merak ediyorsanız Şubat iki bin yirmi dört, e, hangi soruları sormak istiyorsanız sorun. Ben buraya kartlar açacağım. E, belki de vereceğim cevaplar tam sizin aklınızdaki soruların cevapları olabilir. Buradan da çekeceğim, buradan da çekeceğim. Tabii ki başlamadan önce hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdan kanalımıza abone olun. Çünkü benim güzel enerjilerim, e, kanalımıza abone olan arkadaşlarım için, e, ben de böyle motive oluyorum ve sizin için daha fazla, e, açılım yapabiliyorum. Eğer beni daha çok görmek istiyorsanız abone olunuz. Evet, şimdi abone olduysak, sorumuza odaklandıysak çekiyorum. Asla taviz yok diyor kartın mesajı.
Taviz yok. Yani taviz vermiyorsun bir konuda. Yani bir e, karar vermişsin, bir yola girmişsin ve e, kendine hiçbir türlü ödün vermeyeceğini söylüyor. Bu şekilde yoluna devam edeceğini söylüyor. Ve e, başladığın o iş her neyse onun ilerlediğini, devam ettiğini, güzel enerjilerle e, bir yerlere doğru evrileceğini söylüyor. Yani nasıl gidecek, ne olacak, ilerliyor diyor, devam ediyor diyor, ilerleyiş sürüyor. Ve burada bir potansiyelden bahsediyor. Yani henüz ortaya çıkmamış bir yumurta, bir potansiyel. E, henüz gerçekleşmemiş ama gerçekleşebilir. Senin seçimlerin, senin adımların, vereceğin kararlar doğrultusunda bu potansiyel açığa çıkabilir gözüküyor. E, burada hani adım atmak ya da e, doğru zamanın gelmesini beklemek e, belki de bu potansiyeli açığa çıkartacak sevgili Başak Burcu. Peki buradan çekiyorum. Kaos. Şimdi e, bu kaosu ben şuraya yor, e, yormak istiyorum. Hani açılımın başında sana böyle duygu çukuru yaratan birisi çıktı ya. E, bu kaos ondan kaynaklanıyor. E, senin onu konuşarak Şubat iki bin yirmi dörtte çözeceğin e, bir noktaya bağlanabileceği gözüküyor o işin. E, o yüzden bunu oraya yoruyorum. E, ve sen burada kendi isteklerinden, beklentilerinden, kırmızı çizgilerinden taviz vermiyorsun. Taviz vermeden ilerleyeceğini ve hala bir umut, bir potansiyel olduğunu söylüyor kartın mesajı. Böyle enerjiler aldım. Şimdi eğer ki siz kendiniz için bize detaylı sorular sormak, e, bizden yorum almak, sizin için böyle kartlar açalım, detaylı detaylı yorumlar yapalım isterseniz aşağıdan melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söyleyecek. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.